Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük parça bir kumaşı değerlendireceğiz. Eğer böyle bir parça kumaşınız yoksa gene çocuğunuzun veya kendinizin beğendiğiniz penyelerinden, kalan küçük penyelerinden veya eskilerden yapabilirsiniz. Benim elimde böyle bir kumaşım var. Şimdi bunu değerlendirelim sizinle birlikte. Buradan bu kadar bir kumaşım benim yeterli. Bunun haricinde şöyle birazcık hafif bir kalın kumaşım var. Bunun çok az bir kısmını kullanacağım. Bir de astar kısmında böyle esneyen, gayet esnek olan bir kumaşım var. Bundan da gene az bir şey kullanacağız. Şimdi buradan hemen 25 santim ölçü alacağız. Ölçümüzü almadan önce bu kenardaki yamuğumu bir alayım. Bu kısmımı çıkarttım. Şimdi buradan 25 santim ölçü alacağız arkadaşlar. Şuradan belirleyelim hizamızı. Şöyle 25 santim. Bu tarafa da gene 25 santim alacağım. Buradaki kısmı çıkartacağım. Şöyle çizelim önce. Bu kısmımı çıkartıyorum. Evet, şimdi bunun aynısından bir tane daha çıkartacağım arkadaşlar. Burayı aslında ikiye katlayarak da yapabilirdik. Ama ben bu şekilde yaptım. Yani şimdi buradan hemen üzerine koyup bunun aynısından bir parça daha keseceğim buralarda. Evet arkadaşlar, iki parça kumaşım hazır. Bu şekilde iki tane 25 santime 25 santim olan kare şeklinde kumaşlarımız var. Şimdi burada bu esnek olan ve ince olan penyemi şuradan iki katlı katlıyorum. Az öncekini de gene böyle yan taraftan doğru katlayarak yapabilirdik. Şimdi bunu buradan katlayıp Gene iki tane parça elde edeceğim yani. Ölçü almama gerek yok arkadaşlar. Direkt hemen buradan biraz fazla yumuşak bir kumaş bu. Ama iç kısmında, astar kısmında kullanacağınız kumaşların özellikle böyle yumuşak olması gerekiyor. Yoksa kaba durur ve güzel durmaz yani kesinlikle. Böyle olması gerek. Şimdi bunu dediğim gibi böyle ayarlayarak aynı hizadan keseceğim. Ve iki tane parça elde edeceğim buradan. Evet, bu kumaşıma da artık ihtiyacım yok. Buradan da kullanacağım miktar bu kadardı. Şimdi şunu da şuradan ortadan ikiye alacağım. Evet, şimdi eğer kumaşımızın deseni varsa düz yönü bu tarafa gelecek şekilde buradaki 25 santimimi hemen buradan ikiye katlıyorum. Ve buradan bir ölçü almamız gerek. Buradaki uç kısımlarımızı bu şekilde birleştirelim. Buradan ölçümüzü alalım. Buradaki kenarıma cetvelimi dayayıp buradan ölçümü alıyorum arkadaşlar. Aşağı yukarı 4,5 santim kadar bir kısım. Ve buradan aşağıya da 5 santim ya da 6 santim kadar bir kısım. Şöyle 6 santim kadar yaptım. Burayı bu şekilde birleştiriyoruz. İki ucumuzu keseceğim. Bu şekilde kesiyoruz. Şimdi aynı işlemi burada 25 santime 25 santim almış olduğumuz astar kısmında kullanacağımız kumaşımıza da gene aynısını yapacağız. Evet, bu şekilde astarlarımızı da hazırladık arkadaşlar. Şimdi burada bu kumaşımızı kullanacağız. Az bir şey, az bir miktar bu kumaşımızdan lazım demiştik. Hemen bu kumaşımıza geçelim.
Evet, bunu kullanacağız demiştik. Çok az bir kısım bize lazım. Ama bunu rastgele kesmiyoruz. Çünkü bu kumaşın yönünü kullanarak keseceğiz buradan. Çok az bir kısım bana lazım. Yamuk olan kısmı varsa mesela şuradan alabilirim. Burası yamuk çünkü. Belki öbür taraf başka bir zaman gene bir işimize yarayabilir. Şuradan hemen ufak bir şey çıkartacağız. Burada ben ölçü almayacağım arkadaşlar. Şöyle direkt bana lazım olan kısmı şöyle işaretleyip bana şöyle bu kadar bir kısım lazım. Bunu çıkarttıktan sonra bunun aynısından yan yana koyup bir tane daha çıkartacağım zaten şimdi. Bunu yaparken sadece dikkat etmeniz gereken şey bu kumaşın yönü arkadaşlar. Yani yönü önemli. Çirkin durur. Burayı açıyorum. Şimdi bunun gene aynısından bir tane daha keseceğim. Evet. Bu kısımları açmadan kullanabilir miyiz? Yani kullanırsak da olur ama ben buraları açarak yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bunlar da iki tane bizim şapkamızın içerisine yapacağımız parçalarımız. Şimdi bunların yönlerini bu şekilde iyi yüzleri iyi yüzlerine bakacak şekilde getiriyorum ve kenarlarından bu kısmı dikeceğim. Bunu da yine aynı şekilde iyi yüzü iyi yüzüne bakacak şekilde getirip kenardan dikişlerini yapıyorum. Evet, bu parçalarım benim hazır. Şurada fazlalıklar varsa onları alıyoruz. Çıtlatmanız gerekiyorsa şöyle çıtlatabiliriz ve bunu çevireceğiz. Aynısını buna da yapıyoruz. Evet, şimdi bunlar kenarda kalacak. Burada iki tane, dört tane kumaşımız var. Bir tanesi yüz, bir tanesi astar demiştik bunlar için. Şimdi bunun iyi yüzüyle bunu iyi yüzünü şöyle bakalım, iyi yüzü bu tarafı, bunun da iyi yüzü bu tarafı. Buradan başlayıp şöyle dikiyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu kısmı şu şekilde dikiyoruz.
Evet, iki tane parça kumaşımız var. Bunun bir tanesini şöyle alalım. Burada hazırlamış olduğumuz bu şapkamız için hazırlamış olduğumuz kulaklarımız var. Bunu şöyle düşünün. Bunun tam orta kısmını şöyle tırnak ütüsüyle orta kısmının hizasını alalım. Şurası. Onun şöyle yan taraflarında iki tarafına da eşit bir şekilde gelecek şekilde yerleştiriyoruz burayı. Bunları buraya yerleştiriyoruz bu şekilde. Yerleştirdikten sonra bu parçamızı koyacağız. Daha sonra iğneleyelim. Bu parçayı da üzerine gelecek şekilde. Hiçbir kayma olmasın burada. Evet. Bu kenarlarda gene iğneleyelim buraları da. Herhangi bir kayma olmasın. Şimdi bu kenarımızda burayı şu şekilde ayarlıyoruz. İki ucunu da tam rengin ayrıştığı noktadan. Siyahlar bir tarafta, diğer renk bir tarafta. Şurayı da dikerken gene şöyle açarak dikersek daha iyi olur. Bu kısmı da şöyle. Buraları da bu şekilde iğneliyorum. Şimdi ben buranın bu iğnelemiş olduğum yerleri dikeceğim. Sadece bu kenarda şöyle işaretleyeyim. Şu kadarcık bir kısım dikmeyeceğim. Buraya geldiğimde dikişimi bitireceğim. Buradan başlayıp bütün kenarlarımı dikiyorum. Şurası kalacak. Evet, dikişlerimizi tamamladık. Kenar dikişlerimizi. Şimdi bu açık bıraktığımız yerden çeviriyoruz hepsini. Şimdi buradan elimiz girebiliyorken buraları iyice çevirelim. Evet, bu şekilde. Şimdi de buradaki açıkta kalan bu kısmımızı şöyle dikiyoruz, içe doğru kıvırıp. Ben dikiş makinesiyle dikeceğim burayı. İsteyen eliyle de dikebilir. Dikiyorum burayı. Evet, bu kenarımızı da diktik. Böylece bütün her yerin dikişini kapatmış olduk. Şimdi buradan içeriye aldırıyoruz astar kısmımızı. Astarın hepsini.
Böyle iyice diplere gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle şuradan buraya geldikten sonra buradan bu şekilde düz dikişle dolanabilirsiniz etrafını. Ben dolaşmayacağım etrafını. Sadece burada bu aşamadayken ütüsünü yapacağım. Ütüsünü yaptıktan sonra da bu kısmı kıvırmayı düşünüyorum. Şimdi hemen ütüsünü yapacağım. Evet arkadaşlar, en son haliyle bakın iç kısmını da göstereyim. İç kısmımız ve dış kısmımız da bitti. Şimdi şuradan ben hemen şöyle 3 santim kadar dışarıya doğru kıvırıyorum. Burayı bu şekilde yapacağım çünkü. Ve iğne ile buradan şu iki kenardan tutturacağım sadece. Bu iki kenardan. Diğer kenarımı da gene aynı şekilde tutturacağım. Evet arkadaşlar, en son haliyle bakın şapkam bitti. Bu şekilde hazırlamış oldum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Küçük parça kumaşlarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi kullanmadığınız penye kıyafetlerinizden falan da ufacık bir parça yeterli oluyor gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşunuza gideceğini düşündüğüm ve kendi yaptığım işleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.